Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Cami-ü Sahih okumaları devam ediyor. Kitabul Buyu Bab 13'teyiz. 13. babımız Babu Nehi an bey'i semari kable buduvi salahiha bi gayri şartil kat'i. Koparmayı şart koşmaksızın olgunlaştıkları belli olmadan meyveleri satmanın yasak olması babı. 49 numaralı rivayetteyiz burada. Haddesena Yahya İbni Yahya. Bize Yahya İbni Yahya tahdis etti. Kale karatu ale Malik'in. Diyor ki ben Malik'e okudum. An Nafi, o da Nafi'den İbni Ömer'in. O da İbni Ömer'de. Enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem neha an bey'il semeri hatta yebduve salahuha. İbn Ömer diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem henüz olgunlaşmamış, belirtileri görünmeyen meyvelerin satılmasını yasakladı. Devamda diyor ki nehal beyai vel mübta'a. Bunu hem satana hem de alana yasakladı. Yani ister alıcı olsun ister satıcı olsun. Henüz olgunlaşma belirtisi göstermeyen meyvelerin satışını Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yasakladı. Bu hadis başka bir isnatla da rivayet olunmuştur. 50 nolu rivayete geldik. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hurmanın olgunlaşmadan ekinlerin biçilecek duruma gelip telef olma ihtimali kalkmadan alınıp satılmasını yasakladı. Nehal bayi'a vel müşteriye. Bunu hem satıcıya yasakladı hem de müşteriye, yani hem de alıcıya yasakladı. 51 nolu rivayet. Meyvelerin olgunlaşması tamamlanıp da bir de doğal afetler diyebileceğimiz kurtuluncaya kadar satmayın dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Yani meyveler olgunlaşmadan bir de işte o yetişme sürecinde doğal afetler demiş olduğumuz işte yağmurdur ve daha benzeri hususlar olmadan, yani bunlar bu olgunlaşma olmadan ve bunlarda da geçmediği müddetçe Resulullah bu meyvelerin alınmasını ve satılmasını yasakladı. İbn Ömer olgunlaşmasını tamamlamasını meyvenin kızarması ve sararmasıdır. Yani bir meyve ne zaman satarsınız? Eğer o böyle kızarıklığı ve sararması söz konusuysa bu durumda meyve satılır. Bu hadis başka bir isnatla rivayet olunmuştur. Burada yukarıdaki ikinci paragraf yoktur. Bu hadis yine başka bir isnatla da rivayet olunmuştur. Hakeza başka bir isnatla da yine, yani üçüncü bir isnatla da yine aynı şekilde rivayet olunmuştur.
52 nolu rivayete geldik. İbn Ömer der ki Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem meyveleri olgunlaşma belirtileri göstermeden satmayın buyurmuştur. La tebi'ul semera hatta yebduve salahuha. Salah yani tam olgunlaşma diyebileceğimiz, yani tam düzgünleşmediği müddetçe meyveleri satmayın dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadis başka iki kanalla da rivayet olunmuştur. Şube rivayetinde şöyle geçmektedir. İbn Ömer'e bu belirtiler nelerdir diye sorulduğunda, yani bu meyvenin olgunlaşmasının belirtileri nelerdir diye sorulduğunda İbn Ömer dedi ki afetten etkilenmeyecek bir hale gelmelidir buyurdu İbn Ömer radıyallahu anhuma. 53 nolu rivayete geldik. Cabir der ki Resulullah aleyhissalatü vesselam olgunlaşıp da tat verene kadar meyvelerin satışını bize yasakladı. 54 nolu rivayet. Cabir bin Abdullah der ki Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem olgunlaşıncaya kadar meyvenin satışını yasakladı. 55 nolu rivayete geldik. Ebul Bahteri dedi ki İbn Abbas'a hurma satmaktan sordum. Yani hurma nasıl satabiliriz, işte ne zaman satabiliriz, hangi durumlarda satabiliriz tarzında soru soruyor. Resulullah yenilecek kıvama gelince ve tartılacak hale gelinceye kadar hurmanın satışını yasakladı dedi. Şube der ki halkada bulunan bir adam tartılıncaya kadar ne demektir diye sorduğunda İbn Abbas ne kadar çıktığını tahmin edebilir hale gelmesidir buyurdu. Yani tartılıncadaki izahı mesela diyelim ki şunu tarttığımız zaman şu kadar işte gelir diye zaten bu işle uğraşan bir kimse bunu bilir. Bu şekilde oluncaya kadar satmayın dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. 56 nolu rivayete geldik. Ebu Hureyre der ki Resulullah aleyhissalatü vesselam meyveleri olgunlukları belli olana kadar satmayın buyurdu. 57 nolu rivayette Salim babasını anlatıyor, yani İbn Ömer'den Resulullah aleyhissalatü vesselam henüz olgunlaşma belirtileri görünmeyen meyvelerin satışını yasakladı. Ağacın üzerindeki hurmayı da kuru hurma karşılığında satmayı yasakladı. Yani ağacın üzerindeki hurmayı kuru hurmayla satmayı yasakladı ki, yani değiştirmeyi, işte değiş tokuşu yapmayı yasakladı. Bu ne demek? Diyelim ki işte bu senenin mahsulü daha ağaçta işte toplanmamış. İşte bir önceki senede kalma veya daha önce toplanmış olan hurmayla ne yapılmasını, bunun karşılığında satmayı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yasakladı. Yine bu hadisin bir başka şekli, yani başka bir isnatla İbn Ömer der ki Zeyd bin Sabit de bize bildirdiğine göre Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ariye türü satışına ruhsat vermiştir.
58 nolu rivayete geldik. Ve haddeseni Ebu Tahir. Bana Ebu Tahir tahdis etti. Ve Harmele ve Harmele ve lafzu li Harmele, lafız Harmele aittir. Kala, ikisi dediler ki ehbarana İbni Vehbin. Bize İbni Vehb haber verdi. Ehbarani Yunus. Bana Yunus haber verdi. An İbni Şihab, o da İbni Şihab'da haddeseni Said İbni Müseyyeb. Bana Said İbni Müseyyeb tahdis etti ve Ebu Seleme İbni Abdurrahman ve Ebu Seleme İbni Ebi Abdurrahman enne Eba Hureyre, Eba Hureyre kâle dedi ki kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki la tebte'u semera hatta yebduve salahuha ve la tebte'u semere bitemrin. Resulullah aleyhissalatü vesselam dedi ki olgunlaşıncaya kadar, yine salaha elinceye kadar meyveyi satmayın. Kuru hurma mukabilinde yaş hurmayı da satmayın. Yani işte bunlar bende kuru hurmalar. Bunları sana vereyim. Sen bana yaş hurmaları ver. Bu şekilde de satmayın dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, toparlayacak olursak meyve olgunlaşıncaya kadar, toplama safhasına gelinceye kadar satışı yasaklanmıştır. Aynı şekilde önceki hasadı verip de yeni ağaçta olan hasadı karşılığında satın alma da yasaklanmıştır. Bütün bunların hepsi ticaretin netliğin esas olması içindir. Her şeyin doğrusunu alemlere Rab olan Allah bilir. 14 nolu baba geldik. Babu tahrimi bey'i rutabi bitemri illa fil araya. Ariye türü satışlar hariç taze hurma kuru hurma karşılığında satmanın haram olması, yasak olması babı. Ariye ne demektir? Ariye kişinin ticaret maksadı olmaksızın aile fertlerine yedirmek için dalındaki hurmayı tamin ettirerek kuru hurma karşılığında satması, yani takas etmesidir. Burada işte bu hurmayı ne yapacak adam? Ariyat dediğimiz şeyi, dalındaki olan hurmayı satmamak kaydıyla, onu ticaret yapmamak kaydıyla çoluk çocuğuna yedirmek için önceki kuru hurmayla ne yapmasıdır? Takas etmesidir. Bir nevi ariya dediğimiz budur. 59 nolu rivayete geldik. Said bin Müseyyep bildirdiğine göre Allah Resulü münazebe, mukahale türü satışları yasaklanmıştır. Müzabene hurmanın yemişinin kuru hurma mukabilinde satılması. Mukale ise ekinin buğday karşılığında satılması ve arazinin buğday karşılığında kiralanmasıdır buyurdu. Velhamdülillahi Rabbil alemin.